Her sporda olduğu gibi CrossFit'te de beslenme çok önemlidir. Bunun haricinde tükettiğimiz suyun önemi de bir o kadar büyüktür. CrossFit bize der ki günlük harcayacağımız karbonhidrat yüzde kırk oranında olmalı, yüzde otuz oranında protein tüketmeliyiz ve aynı şekilde yüzde otuz oranında da yağlardan tüketmemiz gerekmektedir. Bunun yanı sıra bunu nereden elde edeceğimiz sorusuna gelince etlerden, sebzelerden, bazı kuru yemiş, bunlar fındık, badem tarzı kuru yemişler olabilir. Bazı meyvelerden ve nişastalı ürünler tüketerek kesinlikle şeker kullanmadan bu oranı elde edebiliriz. Bu yaptığımız beslenme programı herkes tarafından bilinen, son yıllarda herkes tarafından bilinen zon ve paleo diyetlerine oldukça yakın bir beslenme türüdür. CrossFit'in kesinlikle şu programı uygulayacağınız dediği bir beslenme programı yoktur. Tavsiyeler üzerine yapılan, söylediğim gibi paleo diyeti, zon diyeti gibi yakın olan programlar uygulanabilir. Kilo ile ilgili sorunu olanların mutlaka bir diyetisyene, öncesinde mutlaka bir diyetisyene başvurması kendileri için yararlı olacaktır.